Günaydın, mutlu günler değerli izleyenler. Ben Nagihan Turhan, BBN Finans programıyla karşınızdayız. Ekonomist Erdal Özel'le birlikte hem piyasalardaki son duruma bakacağız, hem de dünyadaki ve Türkiye'deki ekonomik gelişmeleri konuşacağız. Bugün aslında çok önemli bir gün çünkü Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Bununla ilgili detayları konuşacağız ekonomist Erdal Özel'le. Yine ABD Merkez Bankası yani FED faiz tutanaklarını yayınladı değerli izleyenler. Enflasyonun düşmesi beklenenden uzun sürebilir şeklinde bir açıklama yaptı. Bu açıklama da önemli. Bunu da değerlendireceğiz. Yine İngiltere tarafından TÜFE oranları, verileri geldi. Bu da önemli. Bunu da konuşacağız. Onun dışında Euro tarafından yine saatlerimiz 12'yi gösterdiğinde gayri safi yurt içi hasıla verileri gelecek. Bunlar da önemli olacak. Bunları da konuşacağız. Şimdi hemen vakit kaybetmeden piyasalardaki son duruma şöyle bir tablo üzerinden bakalım. Evet, tablomuz da geldi. Dolar kuruyla başlayalım. Önceki gün 17,95'ti. Bugün ise 17,97 Türk lirasından işlem görüyor dolar. Euro tarafına baktığımızda ise çok bir değişiklik gözlemlenmiyor yine Euro tarafında da 18,26'dan 18,27'ye küçük bir yükseliş söz konusu. 18,27 kur fiyatını görüyoruz Euro tarafında. Euro dolar paritesine baktığımızda 1,01 dolaylarında seyrine devam ediyor. Yine dolar endeksi 106,82 dolaylarında. ABD 10 yıllıkları 2838'den 2890'a yükseldi. Ons altın tarafındaysa yükseliş devam ediyor. 1777'den 1780 dolara yükselmiş durumda. Tabii oynaklıklar yaşanıyor. Dün düşüş gözlemlemiştik. Bugün ise yükseliş gözlemliyoruz ama genel itibariyle baktığımızda altın fiyatlarında yükselişleri görüyoruz. Yine gram altında da yükseliş devam ediyordu ancak bugün bir düşüş gözlemliyoruz. 1026'dan 1017'ye düşüş yaşanıyor. Gram altında 1017 Türk lirasından işlem görüyor. Brent petrolün varil fiyatı 93,10'dan 93,58'e yükselmiş durumda. Yine Brent petrol alt seviyelerindeki seyrini koruyor değerli izleyenler. Normalde 3 basamaklı rakamlar görüyorduk ancak bir süredir 2 basamaklı rakamlar görüyoruz Brent petrolün varil fiyatında. Sterlin tarafındaysa 21,58 sayısını görüyoruz sterlinde. BIST 100'e baktığımızda 2980 dolaylarında. Yine Bitcoin'deki oynaklıkta devam ediyor. Bugün düşüş yaşanıyor. Dün ise yükseliş vardı. 23.368 dolaylarında Bitcoin. Evet, piyasalardaki son durum bu şekilde. Tabii ekonomist Erdal Özel'le de konuşacağız bunu. Merhabalar efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Nagihan Hanım, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Evet, piyasalardaki son durumu aktardım. Öncelikle sizden kısa bir değerlendirme alalım. Sonrasında önemli başlıklarımız var, onları da konuşacağız.
Evet, piyasalarda önceki haftalara nazaran biraz daha sakin bir seyir hakim. Bu haftayı etkileyecek hem Türkiye açısından iki tane konu, bir konumuz, dünya açısından da yine bir konumuz vardı. Bunlardan bir tanesi dün gece açıklanan Fed'in FOMC toplantı tutanaklarıydı.
Evet.
Türkiye açısından önemli olan konu da her ne kadar gündemden düşmüş olsa da bugün gelecek Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası politika faiz kararı. Buradan gelecek sonuç aslında piyasalar tarafından çok fazla merak edilmiyor. Küresel taraftan başlayalım çünkü gerçekten kripto yatırımcısını ve aslında altın yatırımcısı için de sancılı bir süreç var. Yani bir yerde takıldı kaldı, çok küçük bir marj içerisinde hareket ediyor ve ne yöne gideceği de gerçekten merak konusu. Dün akşam açıklanan, akşam saatlerinde açıklanan Türkiye saatiyle FOMC toplantı tutanakları burada birazcık öngörü oluşmasını sağlayacaktı. Ancak bence açıkçası çok içerik olarak da önümüzü görmemiz için çok net veriler yoktu. Çünkü çok da hemfikir oldukları bir durum yok gibi gözüküyor. Biraz daha bekle gör politikasını devam ettirecekler gibi gözüküyor. Maddelerden bir tanesinde zaten bu açık ve net bir şekilde ifade edilmiş. Verilere dayalı karar alma mekanizması devam edecek deniliyor. Yani öncü veriler takip edilecek, piyasa tepkileri takip edilecek. Buna göre bir sonraki toplantıda karar verilecek gibi gözüküyor. Bazı maddelerde de şu da var. Bir sonraki toplantıda 75 baz puanlık faiz artışında hemfikir olduklarını belirten bir madde var ama bu toplantıya, bu faiz kararına henüz çok fazla vakit var. Önümüzde çok fazla öncü veri var gelmesi gereken, beklediğimiz. Bu yüzden 75 baz puan şu an için piyasanın düşük bir ihtimal de olsa karar kıldığı ve kendi kendini fiyatladığı bir süreç gibi gözüküyor. Tabii dün kararla birlikte hem altın fiyatlarında aşağı yönlü bir hareket geldi hem de kripto tarafında aşağı yönlü bir hareket gördük.
Evet.
Bitcoin özellikle 23 binli seviyelere tekrar geri döndü. Ama tabii şiddetli hareketlerde gördüğümüzü söylemek çok mümkün değil. Yüzdesel olarak çok düşük hareketlerdi bunlar. Altında da yine aynı şekilde faiz kararlarında enflasyon düşene kadar faiz artırmaya devam edilmesi gerekiyor görüşünün baskın olduğu maddelerin etkisiyle altın fiyatlarında bir miktar aşağı yönlü hareket gözlemledik. Hatta şu an için canlı grafiğimde de 1761 doları görüyorum ons altın için. TL karşılığında doların uzun zamandan beri 17.95-96 seviyelerinde takılı kalmış olmasının etkisiyle TL karşılığı aslında Türk lirasının değeriyle çok fazla oynamıyor. Doğrudan ons altının değeriyle gözlemleme şansımız oluyor.
Ama tabii bugün gelecek Merkez Bankası kararı her ne kadar piyasada %90'ın üzerinde bir ihtimalle sabit tutulacağı öngörüsü olsa da aksi yönlü bir karar, artış ya da aşağı yönlü bir hareketinde TL'de farklı bir konumda görebiliriz. Ama dediğim gibi bu çok ihtimal dahilinde değil gibi gözüküyor. Yine 14 baz puanla devam edecek gibiyiz. Tabii jeopolitik riskleri de atlamayalım. Çünkü küresel ekonomide çok etkin bir durumda. Enteresan bir bilgi vereyim. Özellikle Fitch'in, yani kredi değerlendirme kuruluşlarından o 3 tane şirketten bir tanesinin Ukrayna ile ilgili aldığı bir karar var.
Hı hı.
Kredi puanlarını yukarı çıkarttı. Bir miktar yukarı yönlü hareket etti. Yani temerrüt ihtimali kesine yakın olan puandan biraz daha iyi bir pozisyona getirdi. CCC'ye getirdi. Bu da yapılandırmalar, yani Ukrayna'nın borçlarını yapılandırma sürecinden sonraki konumuydu. Tabii çok biraz siyasi bir karar olduğunu düşünüyorum. Çünkü savaşın etkisini iliklerine kadar hisseden Ukrayna, özellikle tarımda son günlerde Rusya ile anlaşma sonrasında tahıl gemileri çıkmasa gerçekten neredeyse hiçbir geliri kalmayıp sadece Amerika'nın ve Avrupa'nın maddi desteğiyle ayakta durabilen Ukrayna'nın puanını yükseltmeleri de biraz enteresan bir karar oldu açıkçası.
Hı hı. Evet.
Ama burada bir iyileşme olmak zorunda çünkü Euro bölgesi ve İngiltere çok büyük sıkıntıda. Uzak Doğu tarafında Çin-Tayvan gerilimi devam ediyor. Amerika burada taraf olmaya ve Çin'i karşısına almaya devam ediyor. Bir taraftan da Çin Başkanı Xi ve Biden'ın görüşme planı var. Özellikle vergiyle alakalı aralarındaki problemleri çözme yolunda bir adım atılabilir umudu taşıyor.
Hı hı.
Ama Tayvan konusu Uzak Doğu'yu geriyor ne yazık ki.
Evet.
Bunları net görmeden piyasalarda yarın ne olacağını söylemek de açıkçası imkansıza yakın bir durum. Çünkü biz ne konuşursak bir saat sonra hangi son dakika haberi geleceğini hiçbirimiz bilmiyoruz ne yazık ki.
Evet. Biraz önce sizin de belirttiğiniz gibi FED 26-27 Temmuz faiz tutanaklarını yayımladı. Katılımcılar enflasyonun düşmesi beklenenden uzun sürebilir diyor. Ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili? Şimdi talepteki yavaşlamanın enflasyon baskılarını azaltmada önemli rol oynayacağını vurguladı. Tutanaklar faiz arttırımın hızının gelecekteki verilere bağlı olacağını ancak enflasyonun yavaşlamakta olduğuna dair kanıt bulunmadığını da ortaya koydu. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Evet, bir enflasyon birkaç faktörden kaynaklanıyor. Birincisi enerji krizi. Bu hepimizin malumu.
Hı hı.
Arz tedarik zincirindeki sıkıntıların etkisi.
Hı hı. Hı hı.
Bir diğeri de Amerika'da ortalama saat kazançların sürekli yükseliyor olması ve talebi destekliyor olması. Bu yüzden öncü verilere bakıyoruz.
Hı hı.
Perakende satışlar bir önceki ayla aynı geldi dün. Yani perakende satışlarda herhangi bir yavaşlama görmüyoruz. Konut satışlarında hakeza bir ay bir diğer ayı tutmuyor. Her ne kadar yavaşlama olduğunu görsek de aslında bir sonraki ayda tekrar yükselebilir. Çünkü insanların alışveriş alışkanlıkları, bir şeyler Alma alışkanlığı aslında ihtiyaçtan ziyade tasarrufa ve yatırıma dönüştü. Yani insanlar Amerika'da da farklı bir durum yok. Yani borsa tarafına bakıyoruz, çok dalgalanmalar var.
Hı hı.
Kriptoda bir kazanç kapısı yok. Biraz daha yatırıma döndü alışveriş. İnsanlar evine gıda bile depolayarak yatırım yapıyorlar. Bu da doğal olarak talebi kışkırtıyor. Fiyatları yukarı doğru çekiyor. Tabii Amerika'da bizdekinden çok farklı bir durum var. Bizde gelir yetersizliği var. Yani giderlerimizi karşılayabilecek kadar gelire sahip bir toplum değiliz yüzdesel bazda baktığımızda. Ama Amerika'da dediğim gibi ortalama saatlik kazançlar bu ay zannedersem 34 dolarlara kadar geldi ortalaması. Yani bu da demektir ki en düşük kazanan, asgari ücret kazanan bir kişi saatte 17-18 dolar kazanıyor demektir bu da. Bu ciddi bir gelir ve insanların alışveriş alışkanlığını frenletmiyor. Paraları olduğu sürece yatırım yapmak yerine, tasarruf yapmak yerine alışveriş yapmayı tercih ediyorlar. Fed'in burada aslında üzerinde durduğu konu biraz daha bu. Bir talebi yavaşlatmak üzerine yaptıkları kurgunun temel sebebi de bu. Enflasyonda bu kısmı daha tehlikeli buluyorlar.
Hı hı.
Çünkü Fed'in bir merkez bankası olarak tedarik zincirlerindeki sorunu çözme şansı yok.
Evet.
Global bir sorun. O yüzden buraya odaklanmış vaziyetteler.
Hı hı.
Ama bekle gör politikası zaten tahmin edilen bir durumdu. Verileri takip edip ona göre karar alacaklardır. 75 baz puan kararını bugün bekleniyorlar ama karar almadan bir gün önce fikir değiştirmeyeceklerinden emin değilim.
Evet.
Yani bu çok ciddi bir derecede risk içeriyor. Bu da doğal hepimizin kafasını karıştırıyor.
Evet.
Özellikle yatırımcının kafasını karıştırıyor ne yazık ki. Bir de önemli bir konu var. Bundan da bahsedelim bu tutanaklar içerisinde. Yılın ikinci yarısında işsizlik oranının artacağından bahsediliyor.
Hı hı.
İşsizlik oranı önemli bir konu Amerika için. Bu da yakından takip edilmesi gereken bir konu.
Evet. Şimdi İngiltere tarafına da bakalım. İngiltere'de enflasyon bu yıl Temmuz ayında %10,1 ile son 40 yılın en yüksek seviyesine ulaştı. Ülkede tüketici fiyat endeksi Temmuz ayında yıllık bazda bir önceki ayda kaydedilen %9,4 seviyesinden %10,1'e yükseldi. Ülkede son 70 yılın içerisinde %10 seviyesinin üstü sadece 4 kez görülmüştü. Bu yükselişi neye bağlıyorsunuz?
Evet, artık onlar da çift haneli enflasyonla tanışmış oldular böylelikle. Özellikle 40 yaş altı nüfus diyebiliriz.
Evet.
İngiltere halkının nüfusu çok çok yaşlı, yani ortalama yaş grubu çok fazla ama 40 yaş altı grup çift hanelilerle tanışmış oldu böylelikle.
Hı hı.
Evet, bu krizin sebebi aslında küresel sorun. Yani pandemiyle başlayıp ardından Rusya-Ukrayna savaşının da tetiklediği enerji sorunu. Yani üfe tarafında da ciddi bir oranla mücadele ediyorlar. Yani orada da %30'lar civarında üretici fiyat endeksine ulaşmış durumdalar.
Global krizin dışında herhangi bir durumun söz konusu olduğunu söylemek çok zor. Yani bizdekinden çok farklı bir pozisyon içindeler. Neredeyse tamamen enerji krizine bağlı bir şekilde hem İngiltere tarafı hem de Avrupa tarafı yoğun bir kriz yaşıyor. Ama şunu da belirtelim, yani biz kriz diyoruz ama Avrupa battı, bitti, Amerika yıkıldı gibi bir durum söz konusu yok. Yani bizim için çok çok düşük rakamlar bunlar. Keşke Türkiye'de de %10'larda enflasyon başlasak artık. Ama tabii onlar %1, 1,5 enflasyon oranına alışkın toplumlar oldukları için ciddi derecede rahatsız edici bir durumdalar.
Evet.
Oradaki enflasyonun sebebi dediğim gibi enerji krizine bağlı olan sebepler, bir miktarda tedarik zincirindeki sorunların etkisini yaşıyorlar.
Evet. Peki şimdi Euro tarafına bakalım. Euro tarafından saat 12'de gayri safi yurt içi hasıla verileri gelecek. Veriler nasıl olacak sizce? Ve piyasaları nasıl etkileyecek?
Evet, bu veriler yanlış hatırlamıyorsam dün öğlen saatlerinde geldi Nagihan Hanım ama bir kontrol edeyim ben. Yanlış bilgi de vermeyeyim. Şuradan hemen bakıyorum.
Evet.
Evet. Yanlış bir bilgi vermeyelim. Benim internetimde birazcık sıkıntı yaşıyor olabiliriz. Ses kesintilerini birkaç günden beri ciddi derecede yaşıyoruz.
Evet.
Ne yazık ki.
Maalesef teknik sıkıntılar ister istemez oluyor internet.
Aynen, evet. 3.9 yıllık bazda 3.9'luk bir büyüme, evet.
Ben özür diliyorum o zaman. Evet.
<laughs> Sorun değil, düzelttik.
<laughs>
Yıllık bazda 3.9 beklentinin %4 olduğunu görüyorum.
Hı hı.
Önceki büyümeleri de %4 yıllık bazda bahsettiğimizde aylık bazda da binde 7 beklenirken binde 6'lık bir büyüme rakamı gelmiş.
Hı hı. Hı hı.
Euro bölgesinde veriler sürekli sıkıntılı geliyor zaten. Gayri safi yurt içi hasıla da bunlardan bir tanesi.
Hı hı.
Onlar da aynı şekilde İngiltere gibi yüksek yüksek enflasyonla mücadele ediyorlar. Tabii enerji krizi üretimlerini de vuruyor. Yani son dönemde Almanya bununla ilgili ciddi önlemler almaya başladı. Özellikle kömürle alakalı ciddi yatırımlar yapmaya başladılar.
Hı hı.
Kömür tekrar ortaya çıktı. Yani unuttuğumuz bir enerji türüydü ama tekrar ortaya çıktı. Özellikle doğalgaz ve petrole de Rusya'ya olan bağımlılıklarını bitirmek için bu şekilde bir önlem almaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Başarılı olacak mı? Çok da başarılı olmayacak. Çünkü kömür demek çok ciddi derecede hava kirliliği demek. Yani çok karbon salınımı çok yüksek bir enerji türü olduğu için ben burada bir çaresizlik olduğunu zaten uzun zamandan beri söylüyorum. Bir an evvel Rusya-Ukrayna savaşının bitmesi ve Rusya ile el sıkışmaları gerektiğini zaten söylüyorum. Bunu da büyüme rakamlarına da yansımış şekilde görüyoruz.
Evet.
Büyümelerinde beklenenin altında bir rakam geldi. Tabii Euro bölgesi için çok düşük rakamlar bunlar. Biz Euro bölgesi deyince sadece Almanya'yı baz almayacağız. Oturmuş bir ekonomi.
Hı hı.
Yani Almanya ve Fransa öncü ülkeleri olsa da Lider ülkeleri olsa da içinde çok fazla küçük ve ekonomisi kötü ülke barındırıyorlar. Ki hepimiz yakından tanıyoruz. Sınır komşumuz Yunanistan'ın uzun zamandan beri ciddi ekonomik sıkıntılar çektiğini, krizler yaşadığını hepimiz biliyoruz. Bunun yanında özellikle Balkan bölgesindeki küçük ülkeleri de eklersek aslında burada büyüme rakamının daha yüksek olması gerekiyor. Çünkü gelişmekte olan ülkeler çok fazla Avrupa Birliği içerisinde. O yüzden bu rakam aslında krizin Avrupa'nın ne kadar derinden yaşadığını krizi gösteriyor. Rakam ilerleyen süreçlerde düzelecek mi? Düzelmeyecek. Daha da aşağı doğru gidecek. Dediğim gibi enerji krizi çözülmeden ne enflasyon sorunu çözülür, ne gayri safi yurt içi hasıla sorunu çözülür diyorum ben burada.
Evet. Merkez Bankası faiz kararları bugün açıklanacak. Bunu tekrar belirtelim. Peki sonuçlar nasıl olacak? Veriler nasıl olacak sizce? Ya da piyasalara etkisi nasıl olacak? Tekrar 14'te kalacak mı yoksa bir değişim gözlemlenecek mi? Ya da bunun enflasyona etkisi nasıl olacak? Ne düşünüyorsunuz?
Şöyle bir yıl önceye gidelim. Hatta bir yılı bile bulmadan 9 ay kadar önceye gidelim. Aslında 5 yaşında çözümüydü.
Son cümlenizi tekrar alabilir miyiz?
Bugün ne olacak diye ben de şaşırıyorum. Gerçekten
Erdal Bey, sesiniz gitti de son cümlenizi tekrar alabilir miyiz?
burada bir yıl öncesine geliyor herhalde, değil mi sesim şu anda?
Evet, evet geliyor.
Şöyle bir yıl kadar öncesine gittiğimiz zaman şunu hatırlıyoruz. 5 yaşında çocukların bile gündemi bugün Merkez Bankası hangi kararı açıklayacak oluyordu. Ama şu anda hiçbir yerde görmüyoruz. Çünkü aslında söylenildiği gibi ikinci plana iteklendi.
Hı hı.
14 baz puanla devam ediyor haftalık borçlanma oranı. Gecelikte de 12,5'la devam ediyor. Bir değişiklik olacağı beklentisi yok. Zaten ufak tefek değişikliklerin de olması piyasayı etkilemeyecektir yukarı yönlü. Ama Merkez Bankası faizi aşağı çeker mi?
Hı hı.
Böyle bir sürprize de tabii ki hepimiz hazırlıklı olmalıyız. Piyasa beklentisi %90'ın üzerinde bir oranla ve bireysel olarak bizlerin görüşü de 14'te sabit tutacağı yönündedir. Çünkü artık ikinci plana iteklenmiş bir faiz durumu var. Kur korumalı mevduat hesabı tarafından yürüyor hükümet doları frenlemek için. Faiz silahını kullanmak yerine kur korumalı mevduat hesabı veya benzeri değişik enstrümanları kullanmayı tercih ediyor. Sabit bırakacaktır, herhangi bir değişiklik yapmayacaktır. Ama dediğim gibi burası Türkiye Cumhuriyeti, her şeye de açık olmamız gerekiyor. Bir faiz kararında farklı bir karar gelmesi de hiçbirimizi şaşırtmasın.
Evet.
Ama dediğim gibi kur korumalı mevduat hesabına dayalı bir sistem yürütüyor şu anda. Düşük, uygun finansal koşullarla para temini, yatırımcıların paraya kolay ulaşması ve yatırım yapması, cari açığında kapatılması aslında üst başlıkları bu. Başarıya ulaşıp ulaşmadığını sürekli konuşuyoruz zaten ama henüz bununla ilgili bir geri adım atıldığı söylenemez.
Peki.
Sayın Nebati'nin bu konuda ısrarlı davranışı var. Ekonomi yönetimi bu politikayı uzun bir süre daha devam ettirecek gibi gözüküyor. Sonuçlarını hep birlikte göreceğiz. Ama dediğim gibi bugün için herhangi bir faiz değişikliği kimse beklemesin.
Peki. Çok teşekkür ederiz yorumlarınız için Erdal Bey.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Evet efendim, bugün de hem Türkiye'deki hem dünyadaki ekonomik gelişmeleri konuştuk ve dediğimiz gibi özellikle bugün Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. İlerleyen saatlerde açıklandığında gelişmeleri de sizlere aktaracağız diyelim. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ekonomi konuşmaya devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.